Yayınıma hoş geldiniz. Emekliye zam gelmeli diyoruz. Her gün haykıracağız. Çünkü tencere evde kaynıyor. O tencereye bir şeyler girmesi gerekir. Soğuk geliyor. Doğalgaz veya yakacak giderleri için tabii ki bir kaynak gerekir. Bunun yanında elektrik faturası geliyor. Su faturası geliyor. Sağlık giderleri geliyor. Hepsi geliyor. Ama emeklinin maaşı o kadar gelmiyor. Yani emekli yedi buçuktan on bine gelmiş, ne değişecek, ne fark edecek, hiçbir şey. Bu yüzden bir teklifimiz var. Çok da samimiyiz. Emekliye, evet emekliye ya zam gelmeli ya da bakan gitmeli. Evet, bu kadar net. Emekliye ya zam gelmeli ya da Erdoğan bakanı değiştirmeli. Yani sen gel, sen git demeli. Emekliye zam gelmeli, huzur gelmeli, topluma neşe gelmeli, piyasaya canlılık gelmeli. Evet, Serbest Kürsü iki büyük bir çağrı yapıyor. Lütfen beni takip etmeyi unutmayın. Beni takip etmeyi unutmayın ve bu yayınımı sevdiklerinizle paylaşın. Evet, dedim ya, TikTok hesabımı takip etmeyi unutmayın. Çünkü beğeni attığınızda, takip ettiğinizde bütün Türkiye'de bu yayın yankılanacak. Ya emekliye zam gelmeli seçim öncesi ya da bakan değişmeli. Bu kadar net, demokratik bir toplumdayız. Evet, Sayın Cumhurbaşkanımız inşallah sesimizi duyacak. Lütfen destek, emeklinin tek seçeneği zam alması. Başka seçenek yok.